Evet. Aşağı yukarı bir aydır Ankara'daydım. Sakallarımı yine kesmek zorunda kaldım. Çünkü bitmemiş bir davam var. Ee, onun için yarın Çanakkale'de olacağım. Mahkemeye çıkacağım. Bana şans dileyin. Umarım her şey güzel olur. Ee, mahkemeye karşı saygılı olmamız lazım. Görüntümüze dikkat etmemiz lazım. Yani arkadaşlar e, ilginç bir hikaye atlattım. İnşallah kısa sürede de bu son bulur. Çünkü bu geller gitler gerçekten zor. Yeni bir iklime alışmak çok zor. Tabii bu üç aylık kayıp sürecinde e, ister istemez bir tık geriye gidiyor insan. Maddi manevi. Ama olsun, yine de sağlıklıyım, dışarıdayım, özgürüm. Her şeye rağmen hayat çok güzel. Devam ediyoruz. Bu Ankara'da bir başlangıç videosu olacak. Süreci de an ve an e, çekeceğim vlog videoma. E, mahkeme sürecimi. Merak ediyorsunuz. Beni çok merak eden arkadaşlarımız var. Takipçilerime buradan kucak dolusu sevgiler. İnşallah bunun da üstesinden geleceğimize inanıyorum. Çanakkale'ye doğru yola çıkıyoruz. Hadi bakalım. Bizi <laughs> ne macera bekliyor yine göreceğiz hep birlikte. Ankara otogarındayız. Açtı mı bura?
Açtı.
Aşti'deyiz. Şimdi beni birazdan yolcu edecekler. Aşağı yukarı on saatlik bir yolculuk yapacağım Çanakkale'ye. Ee, vallahi sağ olsun, iyi ki varsın. Yani <laughs> iyi ki benim kardeşimsin. Ee, birçok zorluğun üstesinden birlikte geliyoruz.
Evet. Beraber.
Daha iyi günler bizi bekliyor. Başaracağımızı düşünüyorum. O yüzden buraya bir e, hatıra bırakıyoruz. Çanakkale'ye gidiş hatırası. Teşekkür ederim her şey.
Bebeğim iyi ki varsın sen.
Sen de iyi ki varsın.
Ben senin şeyine baksana.
Normalde Kamil Koç'tan almıştım otobüs biletini. Saat dokuz buçuktaydı. Sabah yedi buçukta orada olacaktım değil mi?
Evet.
Tam saatinde geldiler ve seslendiler. İsmimi söylediler. Otobüsünüz iptal dediler. Oğlum üstümüzde göz mü var lan? Şu götünüzü ve gözünüzü üstümden alırsanız sevinirim. Lütfen rica ediyorum. Allah'tan bir tane bilet bulduk. Personel hemen bizi Pamukkale, Pamukkale'ye yönlendirdi. Oradan bir tane koltuk numarası. Ben de güzel tekli koltuk almıştım kendime. Rahat rahat giderim diyordum. Ama e, otobüs full doluymuş. Bu otobüs de saat on birde kalkacak. Bir buçuk saat zamanımız var. Açtı otogarında. Bir buçuk saat zaman geçireceğim. Sabah sekiz buçukta da varacakmışız varış noktamıza. Artık yapacak bir şey yok. Bir şekilde işlerim garip gidiyor arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Gidiyoruz işte.
Ben onlara git dedim ama gitmediler işte. Kardeşlik böyle bir şey işte. Biz iyi bir aileyiz. Güçlü bir aileyiz. Macera dedim mi başıma mutlaka bir macera geliyor. Hayırlısı olsun. İnsanlar bekleme noktalarında. Ben uzun zamandır otobüs yolculuğu yapmıyorum. Bu benim için farklı bir deneyim olacak. Çünkü uzun zamandır hep araçlarda seyahat ediyorum. Şahsi araçlarda, uçaklarla falan. Güzel olacak. Eğlenceli olacak bence. Bir de koltuk numaram on bir. Bir tane kanki oturacak yanımıza. Bir kanki yapacağız. İnşallah yolculuğumu cehenneme çevirecek birisi olmaz. İnşallah osurmaz. Geğirmez falan. Karşılığını yoksa en ağır şekilde ona ödeteceğim. Şakam yok. Biliyorsunuz. İsmail. Şu peronlar ama. Burada mı oturacağız? Ne yapacağız? <clears throat> Tamam. Olur. Otogarın içinde böyle bir kafe yapmışlar. Adı neymiş? Arabika. Arabika kafe. Kütüphane yapmışlar küçükten böyle. Güzel aslında konsept olarak. Ben hiç otogarın içinde böyle bir yer pek görmedim. Açtı otogarında varmış bak. Evet, otobüsümüz geldi. Bu araçla gideceğiz Çanakkale'ye. Jumbo bir araçmış. Jumbo. Evet. Kaç numara? on bir. on bir numara. İsmail şimdi benim çantamı yerleştiriyor. Bizde böyle adetten el sallamadan gitmiyorlar. Bir buçuk saat benle beklediler ya. Çanakkale, Biga. Evet. Bakalım gerçekten jumbo mu? Rahat edeceğiz mi? Rahat gideceğiz mi? Tatlım gel hadi öpeyim ya. Muah. Muah. Oh tatlım benim. Muah. Muah. Ah. Evet, serimizin artık Ankara versiyonu burada sona eriyor. Evet İsmail'cim. Vallahi kendine iyi bak. Sen de kendine iyi bak.
Tamam, haber et ha.
İnşallah görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz abi.
<laughs> Ya hadi gidin artık. Ben tamam. Hadi hoşça kalın. Dikkat edin kendinize. Hadi. Yolculuğumun artık bu kısmında yola yalnız devam edeceğim. Her seferinde diyorum ki yine beni sürprizler bekliyor diyorum. Mutlaka bir şey başıma geliyor. Allah'ım inşallah bu sefer her şey yolunda gitsin. Her gittiğim yolculukta yeni bir sekans, yeni bir heyecan, <laughs> yeni bir macera mutlaka beni bekliyor. Yarın avukatımla buluşacağım. Onunla bu e, yolculuğumu devam ettireceğim. Onunla da güzel bir vlog çekebileceğimi düşünüyorum. Avukat Uğur Karali. Karali. Geliyorum avukat. mister Karali. Bekle geliyorum. Avukatım. mister Karali. Bu işi halledeceğiz. Birlikte. Belki en az, en az yani dört ya da beş yıl öncesinde bir otobüs seyahati yaptım. Bu güzel olacak ama şaka değil, gerçek. Bakar mısın?
Yemin ederim uçaktan daha konforlu bir koltuktayım şu anda. Pişman olacağımı düşünmüyorum. Bize bu bileti veren kişi zaten jumbo bir araçla gidiyorsun, o yüzden çok keyifli <laughs> olacak falan demişti. Ya gerçi cam kenarında değilim ama olsun. Yanıma bir tane bro gelecek. Ve geldi mi? on iki mi? Ve tam senden bahsederken. <laughs> Evet. Harbiden bir bro geldi yani. Tamam, iyi. Sıkıntı yok. Güzel, geniş bir koltuğa sahip zaten. Keyifli olacak. Giderken de bu firmayı seçebiliriz. Jumbo Mumbo güzel, kaliteli. Hop. Bir dakika. Evet, işte bu. Baba sekansta rahat. Şimdi böyle iyi. İnşallah interneti de çekiyordur, bilmiyorum. İnternet falan var diye yazıyordu ama çalışmak için de çok güzel bir alan var. Şöyle baktığımız zaman burada laptopumuzu koyarız. Rahat rahat çalışırız. Bir tane L C D ekranı falan. Oğlum bildiğin uçak konforunda gidiyoruz lan. Otobüse binmek istememin nedeni şuydu. Otobüslerde ön koltukta birisi arkaya yatırdığı zaman adam şimdi on saat yolculuk yapıyor. İster istemez e, rahatlamak istiyor birazcık, böyle relax moda giriyor. Ondan sonra arkaya doğru bir yatırıyor abi, adam kucağında direkt yani. Otobüs yolculuğunun en boktan kısmı buydu ama şu an bütün algılarım değişti diyebilirim yani. Şu anki durumdan huzursuz değilim. Hatta inşallah keyif alacağım diye düşünüyorum. İnşallah birisi osurmazsa. <laughs> Sakın sakın. Şayet öyle bir şey olursa karşılığını on misli olarak alacaktır. Buna emin olabilirsin. Heyecan veriyorum sana iki yüz yirmi ceryan. A easy come dedi bana eleman. Basket lan ben seni tanımam. Bak kuzu kere acımam. Gel bakayım hele. Al şunu vale.
Devam edecek yolcular için araç hareket saati iki.
Eskişehir'e geldik. Tam altıma işemek üzereydim. Çıldırmak üzereydim. Saat on birde çıktık, şu an bir buçuk. Tam zamanında. Eskişehir otogarındayım ve aradığım şeyi buldum. Evet, işemeye gidiyorum. Oh, <laughs> Ölüyordum lan. Ne zaman mola, ne zaman duracak, ne zaman mola, artık resmen bir buçuk dakika işedim arkadaş ya. Bu arada burası da Eskişehir Otogarı. Hazır yirmi dakika zamanımız var. Burada böyle büfeler falan var. Çekmiş olalım. Burada insanların bekleme yerleri. Bekliyorlar burada. Güzel ama. Böyle sıra sıra yiyecekler, içecekler. Çay may içerdim ama korkuyorum ya. Bir sonraki mola Allah bilir. iki saat mi üç saat sonra mı ne? Bir de benim acayip böyle çok sıvı tüketim yaptığım için. Ee, işim geliyor arkadaş. Dönerci nerede? Dönerci Eskişehir'de döner yemeden gidiyoruz. Bir dönerci aradı gözüm. Yalan söylemeyeceğim. Hep gözleme abi. Hepsi gözleme. Bütün büfelerde gözleme görüyorum. Döner möner görmedim. Bir mola yerine geldik. Her yer çikolata, şekerleme, her yer. Buraya girip aşağı yukarı kaç yıl şeker ihtiyacımızı karşılayarak hayatta kalabiliriz? beş yıl. Sizce beş yıl yeter mi bunlar? Vallahi yeter gibi duruyor. Şeker, kabak. Oo, el yapımı sabunlar. El yapımı sabunlar, doğal sabun. Saf zeytinyağı sabunu. Saf zeytinyağı sabunu. Lavanta sabunu. Aloe vera sabunu. Bu bitmiş. Termal kil çabur, çamuru. Termal kil çamuru sabunuymuş. Gül sabunu. Defne sabunu. Hmm, güzel. Yılan otu. Evet işte bu. Bu, bu. Yılan otu. <laughs> Ya da böyle bir şey de olabilir. Sarımsak sabunu. Sarımsak değil bu arada. Sarımsakmış. <laughs> Sarımsak sabunu. Keçi sütü. Çam ardıç kükürt. Hmm, çörek otu. Çörek otu. Kokular nasıl acaba? Kokulara bakalım. Hmm, güzel kokuyor. Şey gibi, hamam gibi kokuyor. Gül sabunu. Gül sabunu. Yılan otu nasıl kokuyormuş lan? Yılan otuna bir bakalım. Hmm. Bilmiyorum, hiç daha önce yılan koklamadım. Bilmiyorum, o yüzden elim çok yağlı oldu ya. Güzel.
Tam böyle Cadılar Bayramı'ndaki kabaklara benziyor. Aynen. Baksana baba. Benim elimin şöyle yanına elimi koyuyorum. Ne kadar büyük olduğunu anlayabiliyorsun. Bunlarla güzel bal kabağı tatlısı yapabiliriz. Bal kabağı tatlısı. Canım. Kocaman bir sepetin içinde dolu. on beş kilo mu? Üstünde de rakam yazıyor. Galiba on beş kilo. on beş kilo. on üç kilo. Evet, kilogramları sanırım üzerine yazılmış. Hmm. Bundan tatlı olur mu kızlar? Ben anlamam. Evet arkadaşlar, size yine eski hobilerimden birinden bahsedeyim. Eskiden gittiğim tesislerde böyle oyuncak makinelerinden hep oyuncak çıkarıyordum ama
Var mı çay isteyen?
artık kullanmıyorum bunları çünkü hileli. Bunlar böyle oran olarak onda bir kere mi ne sıkıştırıyor. O da zaten hüsran. Bir de baktığınız zaman oyuncaklar pert olmuş. Allah'ını seversen şuradakini nasıl? Squirtle mı lan o? Squirtle'a benziyor ama siyah. Yani onları <laughs> çıkarmak imkansız yani. Onu elinle tutup çıkarman lazım. Burada da işte böyle şans oyunları falan. Eskiden hobimdi yani bunlardan çıkarmak ama artık girmiyoruz o toplara. Maymun. Bursa otogarındayız şu anda. Hava yağışlı. Gök gürültülü. Fena. Bursa'ya geldik. Daha geniş bir otogar tabii burası. Daha büyük bir otogarı var. on dakikalık bir süreç varmış. Mola süremiz varmış. Ben şöyle bir bakacağım etrafıma. Bakıyorum böyle. Merhaba. Aa. Şöyle burayı göstermeden edemeyeceğim. Nasıl?
Kendinizi çekiyorsunuz ama, ama terminali almayın lütfen. Yasak.
Bu profesyonel bir kamera değil.
Olabilir.
Yani yasalarda evet dediğiniz doğru ama profesyonel kamerada kendimi çekiyorum.
Kayıt alıyorsun.
Kayıt alıyorum da kendimi çekiyorum yani. <laughs> Çekebilirim gayet normal.
Konuşabilirsin ama terminali komple çekemezsin.
Tam bak içeride görüntü derken kendimi çekiyorum. Şu an kendimi çekiyorum yani. Bu gayet normal bir şey. Hatıram.
Kendini fotoğraf olarak çekebilirsin. Fotoğraf çek, video uzun süreli şey çekemezsin öyle.
Allah Allah, çok ilginç, çok ilginç bir olay. Duydunuz yani. Ben de anlamadım işte. Bunun, bunun olayını çözemedim ama.
Sonunda neredeyim? Çanakkale otogarındayım. Geldik, otobüsümüz indirdi. Bagajımı aldım. Şimdi bir taksiye bineceğim. Sonra şehir merkezine gideceğim. Evet. Hava aslında iyi. Beklediğimden daha iyi. Ben böyle bir ya da alıştım mı acaba ben buranın havasına? <laughs> Hiç özlemedim ama alışmış olabilirim, evet. Şimdi şehir merkezine gitmek üzere bir taksiye bineceğim. Ondan sonra Uğur'la buluşacağız. Saat on gibi.